Buraya nasıl geldik? Minecraft'taki en zor başarım. Vardan sadece bir tanesi. Oyundaki tüm yemekleri yemek, bütün biyomları keşfetmek, tüm canlıları öldürmek ve çiftleştirmekten bile bahsetmiyorum. Bu saydıklarım Minecraft'taki 123 başarımdan sadece birkaçı. Tüm başarımları sırası yapacağımız bu videoda saçma sapan başarımlar yapacağız ve Minecraft'ı %100 bitireceğiz. Tabii Minecraft'taki başarımlar hepinizin tahmin edebileceği gibi yapması en kolay olanlar. Zaten başlangıçta yapmamız gereken şeylerden oluşuyorlar. Taş toplama, kazma yapmaktan bahsediyorum. Ve ben o kadar hızlı ilerliyordum ki sanki oyunu speedrunluyormuşum gibi hissettim. İlk günlerden çokça başarım yaptım ve bunun o kadar zor olacağını zannetmemiştim. Ne kadar kolay gözüküyor, değil mi? Emin olun, değil. Listedeki bazı başarımlar sandığınızdan çok uzun şeylerden oluşuyor. Mesela 54 biyom gezmemi isteyen bir başarım var. Ve bu Minecraft'taki tüm biyomlar demek. Veya tüm kurt türlerini veya tüm kedi türlerini evcilleştirmemizi söyleyen başarımlar var. Şimdi ilk başta bulduğum kırık portaldan obsidian alacağım. Böyle. Demir zırh yapalım. Love. Bak, bak bir tane hıdır yapacağız böyle. Şimdi bunu böyle koyacağız. Oh yeah. Birkaç başarım daha yaptıktan sonra kendimi mağaraya attım. Elmas zırhımızı da yapalım. Hoş geldin koca oğlan. Ateşleyelim. Minecraft'taki en zor başarım olan buraya nasıl geldik başarımını yapmak için bize Minecraft'ın tüm efektlerini almamız gerekiyor. Ve bu güncel sürümlerde yapması çok çok zor. Bir Warden'a, Shulker'a, Yunus'a, Treo ve bir yaşlı gardiyana. Hatta 17 tane iksir ve bir köylüye ihtiyacımız var. Şimdi daha derine inip Nether başarımlarını yapmakta sıra.
Asıl olay şimdi başlıyor. Yaptım. İşte bu. Gönderene iade. 5 can. Aha. Oy. Sıcak turistik yerler. Bunu böyle yapacağız. Evet. Oyunu bir şekilde kandırabilir miyiz acaba? Suyla denesek. Evet. Evet. Aa, oldu. Aa, başında kal. Çıktı, çıktı. İşte bu. Aa. İki tane kafa oldu. Oba. Oh. Abi çok zor. İşte bu. Yumurta da hazır. Aa, o da var.
Güzel. Çekil. Şöyle. Alırım, lazım olur ve oo. Alalım. Ve elitre de aldık. İşte bu. Şimdi zayıflık iksiri yapacağız. Da bize ilk önce göz lazım. Şöyle. Şimdi balık koyacağız. Burada da atabilir olacak. Balık koyalım. Bize altın elma lazım. Altın elma burada var. Bir tane alalım. Bana da gelmesin. Algomi. Ah. Abi. İşte bu. Şimdi benim bir şeker kamış farmı ve creeper farmı yapacağım. Çünkü elitre için bir sürü fişek lazım. Bu ana kadar iyi gidiyorduk ama başarımlar gitgide zorlaştığı için artık ilerlememiz bayağı bir yavaşladı. O yüzden başta dediğim speedrunlıyormuşum gibi hissediyorum, lafımı geri alıyorum. Şimdi birkaç başarım için bize kar biyomu lazım. Şimdi hemen bir tekne yapalım keçiyi bindirmek için. Yeah. Sonra birkaç tane daha başarım yaptım. Oldu.
Şimdi ise sırada ilginç başarımlar kaldı. Hemen onları da yapalım. Tam bir fener. Adını bilmediğim başarım. 30 blok uzaklıktan hedefi vurma. Üreticiden üretici üretmek. Yaptım be. İşte bu. Şimdi ise en zor başarımlardan olan bütün kurt tüylerini evcilleştireceğim. Ve tek sıkıntı yeni sürümler sayesinde bir sürü kurt eklendi. O yüzden işimiz bayağı zor. İyi ki almışım. O bir kuş mu? Tabii ki de o bir kuş. Ne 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 o ne o ne? Kurt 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 kurt. Burada var mıdır acaba ya? Aa, aa, buldum buldum buldum. Korktum lan. Aa, aha buldum buldum buldum. Aa, buldum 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 buldum. Gel bakalım gel bakalım. Umarım buldum, aradığım şeyi buldum. İşte bu. Hop. Burada bir yer. Acaba o ne kadar? O mu? İşte bu. Ay. Ve bir tane daha başarım. Gel buraya. Gel buraya bakayım. İşte bu. Aha. Aha. Hop. Buldum. Yemeğim de bitti. 8 bine kadar geldim. Bakalım. Bir dakika şöyle temizleyelim. Koy böyle. Böyle. Hop. Umarım olmuş olur. Oo. Şimdi böyle. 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 Böyle.
Aa, oy baş. Tamam, canlandırdık, dur. Baktım. O bir uçak mı? Oh yeah. Havada keseceğim. Uy, havada kestim. Ne oluyor lan? Şimdi ise birkaç tane enteresan başarım yapacağım. Yaptım, yaptım. Yeterken fark ettim ve bazı başarımın kaydı olmadığını fark ettim. O yüzden şimdiden özür dilerim ve devam edelim. Son kedi. İşte bu. İşte bu. Oh be. Hadi ye artık. Yedi. İşte bu. Bu da hazır. Oldu mu? Oo, olmuş. Abi AFK'ydım. Bakmıyordum. Reaksiyon veremedim de çok iyi ya. Hop. Ha, girdi, tamam. Bir dakika, şey dönüşmesi lazım şu an. Bir dakika, dur dur, saldırma daha şimdi. Ölme sakın ha. Tamam. İşte bu. İşte bu. Sonunda soktum.
Nerede şu an o? Gel. İşte bu. İşte bu. Abi o kadar uğraşıyorum ki. Artık sonunda girdi. Oh be. Editte fark ettim. 3 başarım kalmış yapılacak kayıt olarak. Ve ben bayağı gerideyim. Yani 20 tane başarım kaçırmışım. O yüzden onları şimdi ekleyeceğim. Şimdiden kusura bakmayın. Olur böyle hatalar. Hadi yapalım son 3 başarımı. Aha son. İşte bu. İşte bu. Son 2. Abi olmadı mı? Burada şüpheli güveci almadığım için ve bayağı yavaş olduğum için yapamadım. Şimdi son kez deneyeceğim. Olmazsa artık yapamayacağız. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Yaptım, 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 yaptım. Tüm başarımlar bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. En çok uğraştığım video bu oldu. Tekrar özür dilerim 20 başarım göstermediğim için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.